Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üç yüz altmış korku videosu serisine başlamak istiyorum. Çok uzatmadan videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Kartele oyun. Bakın, bakın, böyle böyle. Evet, devam ediyoruz. Bakıyoruz şöyle sağa sola çevirebiliyoruz. Ananı sikeyim, kamera düşüyoruz. Böyle bakabiliyorum yani sağa soluma. Ben böyle dümdüz bakarım abi ki. Ben öbür videoda da öyle yaptım. Abi sağa mı gideceğiz? Sen niye o kadar yaklaştın şimdi bize doğru? Pikorun böyle kafana ver ya. Burada bir şey mi çıkacak karşımıza? Burada bir şey mi çıkacak? Ne olacak burada? Bu pek korkunç gibime gelmiyor. Abi düz mü devam? Düz devam mı böyle? Ananı bu kim? Abi sen kimsin abi lan? Abi sen kimsin abi? Abi kızı. Hayırdır abi? Bir sıkıntı mı oldu? Bak çıkışa gel, bekliyorum seni ha. Devam ediyoruz. Ee ne oldu? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Yine aynı yere geldik. Yine mi döneceğiz? Ne yapacağız? Lan dön lan. Yeah boy. Kork arkadaşlar. Korkanlar yorumlara yazsın, ben korkmadım. Ko- korkmadım diyenler adam arkadaşlar. Adamsınız siz. Korkmadıysanız adamsınız. Bir dahaki bölümlerin gece gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tamı tamına on beş like atın bakın. Her videomda on like istiyorum. Bu videomda on beş like istiyorum. Burada az önce bir tane adam belirmişti. Bu sefer sağda falan mı? Bitti mi, ne oldu? Ölüm bana ne diyor bu? Onunu bu kim lan? Çiçeği adam zannetmem yok mu? <laughs> Bu kapı niye açık? Biz gelirken bu kapı açık mıydı abi? Allah belanı versin ananı. Kapı. Sıçtık arkadaşlar, sıçtık çok fena. Aha.
Yeah.
Ne olacak lan? Hiç izlemedim ha. Jumpscare geldi lan bir anda. Işık kapandı. Yık bunlar bizi. Aha geldi. Ne olmuş lan bu koridora? Çok hızlı gidiyor lan bu. İlk başta o kadar hızlı gitmiyorduk ama bu sefer çok hızlı gidiyor. Baksana bayağı hızlı. Aha. Yine bu gerizekalı bizi bu odaya mı soktu? Evet evet bakıyoruz ve hiçbir şey olmuyor, bakıyorum. Aa, buraya gidiyoruz. Orada bir şey vardı lan. Aha. Nereye getirdin lan bizi? Pezevenk. Ananı. Bitti mi? Bu ne? Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların daha daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu video pek korkunç falan olmadı. Bir dahaki bölümün eğer gece gelmesini istiyorsanız, bakın, geceleyin gelmesini istiyorsanız bu video tam tamına on beş like atın. Eğer bu video on beş like gelirse geceleyin çekiyorum. Bakın sözüm söz olsun. Bir de arkadaşlar şöyle bir karar aldık. Şu gördüğünüz şu taraf var, şu duvar. Oraya bile taktırmayı düşünüyorum. Taktırayım mı? Şu aşağılara yorumlara yazabilirsiniz. Abi taktır hatta taktırma. Çünkü eğer geceleri taktırmamı istiyorsanız arkadaşlar şuraya hemen şuradan bir led bağlayabilirim oraya. Şuradan da Instagram'ı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şurada direkt. Şurada hemen belirecek. Hah, gördünüz mü? Oradan beni takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar bay bay.